Değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Cemiyet Başkanım da burada. Bu bir aydır bu mücadelesini yapıyoruz. Belediye başkanıyla dahil olmak üzere bize geçen gün toplantıda söz verdi. Dedi gerekeni yapacağız. 15 tane kameracı getirdi. Şu an 4 tane piyasada var. Bu taksi arkadaşlarıma <clears throat> sesleniyorum. Arkadaşlar, bu iki tane firma arkadaşımız da var, taksicidir, kameracı. Onlar da isteyecekler. Ne gerekirse yapacağız arkadaşım. Her şehirden 15-17 milyona takılıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne Van'da 45 milyona takılsın. Biz bunun itirazını yapıyoruz. Bütün taksicilere hepsiniz hoş geldiniz. Gereken neyse Sayın Cemiyet Başkanı ve Ulaştırma Daire Başkanı yapsınlar.
Ben burada bir şey daha ilave edeyim.
Öyle olmaz, sıra benim.
Burada bir şey daha ilave edeyim ben. Şimdi burada Türkiye geneli 18 firma bakanlıktan yetki almış. Bakanlıktan özellikle de ricamız bunun önü açılsın. Her insan, her şoför istediği ilde, istediği firmada kamerasını taktırabilsin.
En mantıklısı odur.
Antep'te 10 bin liraysa Van'da ben 40 bin lira ödemeyeyim. Tekirdağ'da 15 bin liraysa Van'da biz 50 bin lira ödemeyelim. Bunun önünü açsınlar. Ucuz olan iller neredeyse gidip orada yaptıralım abi.
Mantıklı olan odur.
Böyle ona göre bakanlığın bunun önünü açması lazım.
Mantıklı olan odur, evet.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, hepiniz geldiğiniz için teşekkür ediyorum size özellikle. Şimdi taksiciler olarak hepinizin sözcüsü olarak ben konuşacağım.